Ben aksiyon kamerasını sürekli elimde taşımayayım da boynumda taşıyayım istedim. Şöyle önümde görebildiğim bir yerde olsun istedim. Bu nedenle gittim bunu aldım. Neden böyle bir şey aldım? Bakın öncelikle ben bunu kullanıyorum. Bu çok işime yarıyor. Seyahatlerimde çantamın kenarına bunu böyle asıyorum. Cırt cırdı çok güçlü zaten. Çantanın kenarında böyle çok sağlam bir şekilde duruyor. Aksiyon kameramı da bunun üzerine takıyorum. Böylelikle ben gezerken o da oradan gezdiğim her yeri çekmiş oluyor. Aynı zamanda şöyle bir aparat var. Ya bunu kullanmayı sevmiyorum. Çünkü hem ağır hem böyle bunu vücudunuza bağlıyorsunuz. Örümcek gibi omzunuza falan bağlıyorsunuz. Belinize, sırtınıza bağlıyorsunuz. Sonra aksiyon kamerasını buraya bağlıyorsunuz. O önünüzde sağlam bir şekilde duruyor. Tamam ama yani yazın şöyle bir şeyi vücudunuza dolamak işkence gibi oluyor. Çok terliyorsunuz. O yüzden bunu tercih etmiyorum. En çok kullandığım buydu ama bir de hani boynuma takayım, tam ortada dursun. Ben böylelikle onu ekranda çok net görebileyim istiyordum. Çünkü bazen çantanın kenarını farkında olmadan şöyle terliyorum herhalde. Açıyorum, geri takıyorum ya da işte çantayı çıkarmak zorunda kalıyorum falan. O sırada çekim durmuş oluyor, aksamış oluyor. O yüzden artık aynı zamanda bunu kullanacağım. Böyle bir boyun askısı, Telesin'in iki nokta sıfır versiyonu. Aksiyon kameralarını boynumuza asabilmek için kullandığımız bir ekipman bu.